Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master'net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Bu videomuzda arkadaşlar size eğer yeni bir Nintendo kullanıcısıysanız ve Pokemon oyunlarının nasıl oynandığını tam olarak bilmiyorsanız ufak bir rehber hazırlayacağım size arkadaşlar. Pokemon oyunlarını nasıl açarız, işte Mystery Gift'i nasıl alırız, Trade'i nasıl yaparız, savaşı nasıl yaparız, bu tarz şeyleri sizlere göstermeye çalışacağım. Tabi bilenler için çok yararlı bir video olmayabilir ama bilmeyenler için bence çok yararlı bir video olacak bu. Dilerseniz hemen başlayalım. Elimde iki tane Nintendo 3DS var. Bu arkadaş küçük olan siyah arkadaş eski 3DS arkadaşlar. Beyaz olan ise New 3DS dediğimiz yeni modeli. Biliyorsunuz bunu kutu açılışını daha önce yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Kartlar kısmına koyacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle şunu köşeye alalım. Şimdi arkadaşlar Nintendo 3DS'in iki tane ekranı bulunuyor. Birincisi üst ekran yani ana ekran, ikincisi de alt ekran dokunmatik olan ve çeşitli ayarların yapıldığı ekran. Onu da şöyle göstereyim bilmeyenler için. Burada arkadaşlar örnek olarak göstereceğim oyun Pokemon Omega Ruby oyunu olacak. Hemen oyunumuzu başlatalım ve ilk bölümümüzü anlatalım size. Mystery Gift dediğimiz arkadaşlar, yani Pokemon Company tarafından çeşitli Pokemon'lar arkadaşlar ödül olarak gönderiliyor, hediye olarak gönderiliyor. Bu Pokemon'ları oyun içinde elde etmeniz imkansız. Sadece Nintendo'nun düzenlemiş olduğu bu çeşitli etkinliklerle bunu alabilirsiniz. Bunun çeşitli yöntemleri var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi oyunumuz açılırken arkadaşlar bekliyoruz. A tuşuyla geçiriyorum ben. Şu menüde arkadaşlar biraz sonra çıkacak menüde, bu menüde arkadaşlar save dosyanız var. Mesela continue diyor. Buradan oyuna devam edebilirsiniz. Aynı zamanda Mystery Gift diye bir bölüm var burada. Biraz odaklayalım şöyle. Şimdi arkadaşlar etkinlikten bir Pokemon almak istiyorsanız Mystery Gift bölümüne girmeniz lazım. A tuşuyla giriş yapıyoruz. Bakın burada çeşitli seçenekler var. Sesini kısalım. Receive Gift, Check the Card Album, Info, Quit şeklinde. Receive Gift'i seçiyoruz. İşte internete bağlı olmamız gerektiğini falan söylüyor. Şimdi burada 4 tane seçenek var. İlki Local Wireless arkadaşlar. Local Wireless nedir? Mesela bir GameStop'a gidiyorsunuz. Orada bir Pokemon dağıtılıyor. Oraya gidip onun Wi-Fi alanına girdiğinizde Local Wireless'tan Pokemon'u alabiliyorsunuz. Bu ülkemizde çok fazla olan bir şey değil. Bir defa olmuştu diye hatırlıyorum. Genellikle işimize yarayan internet arkadaşlar. İnternet üzerinden dağıtılan çeşitli Pokemon'lar var. Onları buradan alabiliyoruz. İnfrared kızılötesinden alabiliyoruz. Bir de arkadaşlar kodla alabiliyoruz. Ben size internet ve kodu göstereyim. Genellikle bunlar oluyor. Mesela internetten bir Pokemon almak istediğimizde İşte burada araştırıyor arkadaşlar. Eğer bir Pokemon varsa şurada belirecek ama ben son Pokemon'u aldığım için büyük ihtimalle yok diyecek bana herhangi bir şey. Bekliyoruz. Araştırıyor şu anda. Evet, şu an yok diyor. Aldın zaten diyor. Eğer almasaydım burada Pokemon belirecekti ve A tuşuna basarak bu Pokemon'u alacaktım arkadaşlar. Tabi bununla sınırlı değil. Burada işlemi tamamladıktan sonra oyunun içine girerek Pokemon Center'a gidip oradan mavi giyimli bir tane kız var. Oradan alıyoruz arkadaşlar. Bunu ben resim olarak size sunarım. Çünkü şu an bunu gösteremeyeceğim. Bunun dışında arkadaşlar ikincisine de hemen kod kısmına gireyim. Orayı da anlatayım. İşte bataryanızın dolu olması gerek falan gibi bir uyarı veriyor. Evet deyip geçiyorsunuz bunları. Şifreyle Pokemon almada böyle bazı efsane Pokemon'lar şifreyle dağıtılıyor arkadaşlar. Bilmem ne kodunu girerseniz işte alabilirsiniz Pokemon'u şeklinde. Şimdi bağlantı kurulduğunda onu da göstermeye çalışacağım. Evet, lütfen kodu girin diyor. İşte buraya mesela arkadaşlar kod giriyoruz. En son mesela Darkrai 2016 koduyla Darkrai dağıtılmıştı arkadaşlar. Ben kameranın arkasından yazmam zor oldu. Mesela böyle kodu yazıyorsunuz ve end diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Tabii ben bunu da aldığım için aldın diyecek bana. İşte yani alamıyorum. Ama siz kodu yazdığınızda Pokemon orada belirecek ve bu şekilde yine Pokemon'u alacaksınız arkadaşlar. Mystery Gift kısmında söyleyeceklerim bu kadar. Quit diyerek tekrar oyunumuza dönebiliriz. İlk bölümden söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Eğer bir etkinlik olduğunda Pokemon almanın nasıl olduğunu bilmiyorsanız artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Şimdi oyunumuzu açalım. Başlayalım oyunumuza. Save dosyamızı ilk şu ekran açıldığı zaman save dosyamızı seçiyoruz ve oyunumuz açılıyor. Ben en son nerede kalmışım bilmiyorum. Evet, bir Pokemon Center'ın içindeyim şu anda. Oyunun yön tuşları ve çeşitli seçim tuşları. Altta da arkadaşlar internet bağlantısı, Pokemon EMI, Super Training gibi seçenekler var. Burası oyunun ayrıntısı. İşte o gift'ten aldığınız Pokemon arkadaşlar şurada bir kız olacak. Ondan gidip alıyorsunuz. Hemen şu bulunduğum civarda bekleyecek o kız sizi, mavi kıyafetli. Ondan alabiliyorsunuz. İkinci konumuza geçersek arkadaşlar. İkinci konumuz ise trade nasıl yapılır? Trade nedir? Önce onu söyleyeyim. Trade arkadaşlar bu oyunu oynayanlar arasında Pokemon alışverişi yapmaktır. Siz bir Pokemon verirsiniz. Karşı taraftaki de size karşılık olarak başka bir Pokemon gönderir. Böylece karşılıklı Pokemon takası yapmış olursunuz. Bunu yapmak için diğer 3DS'e de ihtiyacım var. Çünkü bunu gösterebilmenin başka bir yolu yok.
O oyunu da açayım bir taraftan, o da açılsın. Trade yapmanız için internete bağlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen ben internete bağlayayım. PSS'e giriyoruz arkadaşlar. Şurada bakın işareti var. Basıyoruz ve internete bağlan diyoruz. Oyunumuzu kaydediyor. Ve internete bağlanıyor şu anda. Diğer oyunu da açmaya çalışayım. Evet, diğer oyunda Pokemon Y arkadaşlar. Oradan da hemen internet bağlantısını yapayım. Şu an aslında aynı ağa bağlı oldukları için internetsiz de savaş yapabiliriz. Evet, bağlantı kuruldu. Benim bağlantım kuruldu. Şu an arkadaşlarım için de hiçbir online değilmiş. Bu nedenle bu kısım boş. Daha önce takas yaptığım ya da savaş yaptığım insanlar ama arkadaşım olmayanlar. Bakın şu an diğer oyundaki eleman göründü burada. Bunlar da arkadaşlar şu an oyunu oynayan online olan elemanlar. Şimdi savaş nasıl, savaş diyorum. Önce trade anlatayım. Trade nasıl yapılır arkadaşlar? Hemen göstereyim. Arkadaşınıza geliyorsunuz arkadaşlar. Bastığınız zaman bakın seçenekler mevcut. Battle, trade. Zaten buraya bastığınızda savaş, buraya bastığınızda trade yapıyorsunuz. Ben trade'e basıyorum. Yes diyorum. Tabi her seferinde oyunu kaydetmemizi söyleyecek. Şimdi karşı tarafa, evet bakın gördüğünüz gibi teklif gitti. Yes diyorum ve kabul ediyorum. Bu şekilde şey yaptık, kaydettik oyunu ve kabul ettik. Artık tek ekrandan da kontrol edebiliriz. Şu an bağlantı kuruluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz sonra bağlantı kurulduğunda Pokemon'lar arası alışveriş yapabileceğiz. Evet, şu an trade ekranı geldi arkadaşlar. Ben buradan herhangi bir Pokemon seçiyorum mesela. Şöyle kötü bir şey seçeyim de boşa gitmesin. Mesela bir adet Lino. Yok, bunda HM var. HM varsa arkadaşlar Pokemon'u trade etmez. Onu da söyleyeyim. Şu nasıl? Evet. Mesela bir tane Larvesta arkadaşlar. 36 level Larvesta. Bunu show diyorum ve offer diyerek seçiyorum arkadaşlar. Şu an trade kısmına koydum. Diğer arkadaş da o sırada, bakın benim koyduğum görünüyor zaten. Diğer arkadaş da kendinden bir Pokemon seçsin. Mesela şu Krabby mi? Krabby mesela. O da oraya koysun. Bakın şu an seçenek geldi. Trade diyor arkadaş ve benim seçim yapmamı bekliyor.
Bakıyorum, ben de trade diyorum. Ve şu an trade başlıyor arkadaşlar biraz sonra. Evet. İnternet bağlantısı var şu anda. İnternet bağlantısı olması gerekiyor. Bakın arka planda ötekini de görebilirsiniz. Şu an Pokemon'larımız yer değiştiriyor. Bendeki Larvesta ona gitti. Ondaki Krabby de bana gelmiş oldu arkadaşlar. Böylece trade yapmış olduk. Bu kadar basit. Pokemon'larımızı bu şekilde arkadaşlar alışveriş yapabiliyoruz. Bazı Pokemon'lar trade ile evrim geçiriyor arkadaşlar. İşte bu yolla trade yaptığınızda Pokemon evrim geçirmiş oluyor. Tekrar arkadaşınızdan o Pokemon evrim geçirince alırsınız. Trade konusunda söyleyeceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi trade'de bazı kurallar var. Mesela işte HM'si olan ya da bazı özel Pokemon'ların trade edilmesine engel konabiliyor. Bunları da dikkate almanız gerek. Çıkış yapalım şimdi trade'den. Bir de arkadaşlar savaş nasıl yapılır onu göstereceğim son olarak. Aslında aynı mantık, hiçbir farkı yok. Onu söyleyeyim. Yine sesini açtım yanlışlıkla. Yine arkadaşınızın üzerine tıklayıp battle diyorsunuz. Tabi bunları yapmak için arkadaş olmanıza gerek yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben şu an tabi yabancı biriyle yapmak istemediğim için. Mesela bakın hiç tanımadığım bir eleman. Bakın gördüğünüz üzere battle trade yapabilirim. Karşıdaki kabul ettiği sürece bunu yaparsınız arkadaşlar. Hiç problem değil. Mesela arkadaşınızla dediğim gibi savaş yapmak istiyorsanız battle diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Bazı kurallar çıkıyor arkadaşlar. İşte iki oyunculu maç mı, single battle mı, double battle mı, bunu seçiyorsunuz. Kuralları seçiyorsunuz. Eğer hiçbir şey seçmezseniz genelde sabit sistem çıkıyor. Yes diyorum ve teklifi gönderiyorum. Her seferinde oyunu kaydeder arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi karşı tarafa teklif gitti. Evet, şu an arka planda onu kabul ediyorum. Orada da bir oyun kaydedecek tabii. Şöyle yaklaştırayım onu da. Evet, şu an savaşa bağlanıyoruz arkadaşlar. Aslında dediğim gibi trade ile aynı mantık. Herhangi bir fark yok. Savaşabilecek Pokemon'larınız varsa gördüğünüz üzere şu an mesela bana bir hatırlatmada bulunuyor. O Pokemon XY olduğu için bazı megaları kullanamayacağımı söylüyor. Pokemon Battle Start diyorum. Seçeceğim Pokemon'ları gösteriyor arkadaşlar. Evet, şu an diğerinde çok fazla Pokemon yokmuş ama neyse, önemli değil. Herhangi birini seçelim. Mesela Battle Box'ı seçiyorum. Bunu seçemezsin diyor çünkü Mega Gallade var. O yüzden olmadı. İşte herhangi birini seçiyorum. Şu an zaten göstermelik yapıyorum.
Evet, şu an mesela benim Pokemon'larım ve rakibin Pokemon'ları çıktı. İşte rakip ilk hangi Pokemon'u seçeceğini ya da biz hangi Pokemon'u ilk seçeceğimizi falan burada tercih ediyoruz. Onun 5 tane Pokemon'u varmış. Mesela ben Greninja ile başlayayım. İlk olarak onu işte böyle seçiyorsunuz arkadaşlar. Hangi Pokemon'un hangi sırayla çıkacağını. İlki seçmek önemli. Gerisi çok önemli değil aslında. Yanlış bastım. Evet. Şu an savaş başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Hem arka ekranda görebilirsiniz hem burada görebilirsiniz. Savaş başladı. Tabi internet hızınıza göre biraz yavaş başlayabilir. İlk o seçiyor. Dusclops'ı seçti. Biz de ilk kimi seçmiştik arkadaşlar? Greninja'yı seçmiştik. Shiny Greninja'mız var. Gerçekten güzel. Artık gerisi arkadaşlar başka bir dalın konusu. Çünkü burada artık Pokemon savaşı yapıyorsunuz. Başka bir şey yok. Fight, savaş. Burada basıp Pokemon'un saldırılarını seçiyorsunuz. Ya da işte çantanıza başvuruyorsunuz. Run diyemezsiniz. Yani bitirir oyunu. Ya da Pokemon değiştirebilirsiniz gibi seçenekler var. Mesela Water Shuriken'i seçiyorum. O da bir tane seçsin buradan. İşte Wild Wisp desin o da. Mesela ben hızlı olduğum için ilk olarak ben başladım ve Water Shuriken'le Dusclops'a saldırıyorum. 2 oldu. 2 kere vurduk. Sonra Dusclops Will-O-Wisp yapıyor bize. Ve bizi yakıyor. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere savaşlar da bu şekilde yapılıyor. Şimdi buradan çıkalım. Evet, run diyerek savaşı kapatıyorum. Berabere bitirdim maçı. Çünkü ikimiz de çıktığımız için aynı anda. Durum bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Pokemon'lar arasında trade nasıl yapılır? Daha doğrusu kullanıcılar arasında trade nasıl yapılır? Pokemon savaşı nasıl yapılır? Ve Mystery Gift nasıl alınır? Bunları göstermeye çalıştım. Başka sorularınız olursa, eğer Pokemon oyunlarında şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır şeklinde sorularınız olursa yine bir video çekerek bunları gösteririz arkadaşlar. Bunun dışında zaten gösterebileceğim çok fazla da bir seçenek yok. Yani internetle ilgili olan şeyler genellikle önemli. Evet, son aklıma bir şey geldi, onu göstermek istiyorum ve videoyu bitireyim bu şekilde. Şu seçeneğe bastığınız zaman arkadaşlar burada Wonder Trade, Battle Spot, GTS, GameSneak gibi seçenekler var. Bunlar arkadaşlar hepsi tek tek bir işe yarıyor aslında.
Ben size burada arkadaşlar GTS'yi göstermek istiyorum. Battle Spot, bunlardan da kısaca bahsedeyim de. Battle Spot, yani internet ortamında girip başkalarıyla deneme savaşları yapmanızı sağlıyor. Wonder Trade, siz bir Pokemon koyuyorsunuz trade'e, otomatik olarak birini bulup size bir Pokemon gönderiyor. Tamamen piyango. Games League arkadaşlar, bu Pokemon turnuvalarına katılmak için çok önemli. İşte dünya çapında ya da kıta çapında yapılan turnuvalara buradan katılıyorsunuz. GTS ise arkadaşlar, bunu böyle göstereyim size ben hemen. GTS şu şekilde arkadaşlar, siz bir Pokemon almak istiyorsunuz. Yani arıyorsunuz bir Pokemon'u daha doğrusu. Diyorsunuz ki işte mesela Seek Pokemon kısmını göstereyim. Hangi Pokemon istiyorsun diye soruyor sana. Atıyorum Absol mesela. Cinsiyeti, level'ı benim için önemli değil diyorsunuz. Ara diyorsunuz. Mesela size insanların Absol karşılığında ne istediğini çıkarıyor. Mesela üst ekranda bunu görüyorsunuz tabi. İşte mesela bu Regice istiyormuş. İşte Shiny Absol'a Hoopa istiyor. Heatmor istiyor. Mewtwo istiyor. Suicune istiyor vesaire vesaire. Yanda top varsa arkadaşlar şu şekilde bu sizde bulunuyor anlamına gelir. Mesela Latios'u verirsem bu Absol'u alacağım şeklinde. Buradan istediğiniz Pokemon'u arkadaşlar uygun bir şekilde bulabilirsiniz. Bunun bir de daha farklı bir yöntemi var. İkinci seçenek Deposit Pokemon var. Bu ne işe yarıyor derseniz, burada da arkadaşlar ben bir Pokemon seçiyorum. Mesela Mandibuzz seçtim. Deposit olarak ekle. Karşılığında ne istiyorum onu soruyor. Mesela Mandibuzz'ı koyacağım. Karşılığında atıyorum Mewtwo istiyorum. Eğer biri aynı ilk seçenekteki gibi girip bunu görüp kabul ederse bu şekilde bir trade olmuş oluyor arkadaşlar. Bu kısmı da bu şekilde göstermek istedim size. Galiba yani gösterebilecek de çok fazla seçenek yok bunun dışında. Elimden geldiği kadarıyla Pokemon oyunlarının ince ayrıntılarını sizlere göstermeye çalıştım. Yani şu GTS'den de çıkalım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Pokemon dünyası, Pokemon oyunları gerçekten çok fazla ayrıntı içeren oyunlar. Bu nedenle anlat anlat bitmez. Video da çok uzamış zaten. İlk etapta bilmeyen arkadaşlar için böyle bilgileri toparlayıp bir rehber halinde sunmak istedim. Eğer sorularınız olursa yine videonun yorumlar kısmında bekliyorum sorularınızı. Bunun dışında arkadaşlar sitemizi, Facebook sayfamızı ve tabii ki YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.